Engellemiş. Deli misin nesin sen? Bu kız kafayı yemiş. Messenger'dan, WhatsApp'tan hepsinden engellemiş. Deli misin nesin sen? O kız kafayı yemiş. Facebook'tan silecekmiş, bırakıp gidecekmiş, beni terk edecekmiş. Aman aman çok dağıtın, aman aman çok dağıtın. Facebook'tan silecekmiş, bırakıp gidecekmiş, beni terk edecekmiş. Aman aman çok dağıtın, aman aman çok dağıtın. Nereye gidersen git, hiç umurumda değilsin. Kaybeden üzülmez ki, bulan neden sevinsin. Nereye gidersen git, hiç umurumda değilsin. Kaybeden üzülmez ki, bulan neden sevinsin. Facebook'tan silecekmiş, bırakıp gidecekmiş, beni terk edecekmiş. Aman aman çok dağıtın, aman aman çok dağıtın. Facebook'tan silecekmiş, bırakıp gidecekmiş, beni terk edecekmiş. Aman aman çok dağıtın, aman aman çok dağıtın. Facebook'tan silecekmiş, bırakıp gidecekmiş, beni terk edecekmiş. Aman aman çok dağıtın, aman aman çok dağıtın, aman aman çok dağıtın, aman aman çok dağıtın. Teşekkürler.
Ağzına sağlık Ali Saruhan, yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim ablacığım.
Hemen
Türkiye'nin en lezzetli, tarifi en bol dergisi Oktay Usta dergisi artık Avrupa'da. Oktay Usta'dan dergiye özel pratik yemek tarifleri, tatlılar ve yöresel lezzetler. Abone olmak için oktayustadergisi.eu adresini hemen ziyaret edin.
Amcalara gönderelim. Yani bir kumanya bizim adımıza göndersinler. Öyle duygulandım ki diyor. 9 yaşında bir çocuğun yüreği. Çünkü Allah hissettiriyor. Bak orada ağlayan yavrular var. Orada evlatlar var. Bakın bir izleyicimiz bunu benimle paylaştı. Hocam diyor, sizin programınızı izliyorduk bakın. Sizin programınızı izlerken Afrika'yı anlatıyordunuz. Komşum geldi diyor, komşum. Dedi ki ya kapat bunları, boş ver ya, inanma dedi. Ben de ona öyle deme dedim. Hocam diyor, kapıdan aşağıya inerken merdivenlerden yuvarlandı. Kalçası ve kolunu diyor kırdı. Görüyor musunuz? Bak şimdi bir şey yapmazsın olabilir ama öyle deme. Çünkü burada her şey hakikat. Burada bakın kardeşlerim, dernek yetkililerimizin resmi, vakfımızın, dernek yetkililerimizin şu an sizin katılacağınız bu yardımla kumanyalarınız Afrika'ya gidecek, hiç şüphe etmeyin. Bakın arayın. Dernek yetkililerimiz telefon başında bak sizlere nasıl bilgiler veriyorlar. Arayın bakın bu kumanyalar nasıl gidiyor, nasıl ulaşıyor. Arayın, bilgiyi alın. Vallahi göreceksiniz. Evet hocam diyor bir izleyicimiz, sizin programınızı izliyorduk, Afrika'yı anlatırken komşumuz geldi çay içmeye. O anda sizi dinliyordum. Komşum dedi ki kapat ya bunları, inanma dedi. Sonra dedi kapıdan alt katta oturuyor dedi. İnerken dedi merdivenlerden yuvarlandı. Vallahi bakın görüyor musunuz? Kalçası ve kolunu kırdı diyor. Çünkü mazlumlara laf söyleme, şu yetimlere laf söyleme, şu gariplere yok bunlar bu deme. Yapmayabilirsin ama öyle deme. Bakın garipler ve mazlumlar. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, gariplerle diyor mazlumlarla Allah arasında perde yok. Yani onların duası bedduası diyor tutar. Onlar beddua etmez. Onların gözyaşları beddua. Allah bizi korusun. Bakın gelin kardeşlerim. Ey güzel annem bak sen oturuyorsun. Ey değerli amcam, değerli abim bak ne güzel beni izliyorsunuz. Bak şu garipleri görüyorsunuz. Ne olur arayın bir kumanya, bir. 3 kumanya, 5 kumanya gücünüz nispetince Allah bunun karşılığını verir. Vallahi ağlayan var. Artık dayanamıyoruz. Bakın Afrikalı bir çocuğun, Afrika'daki kardeşlerimiz diyor ki ne